Herkese günaydın. Biz uyandık. Daha kahvaltı yapmadık. Kendime ballı süt yaptım çünkü boğazım çok kötü.
Anne.
Yani bu kadar kötü olmamıştı. Tekrardan başladı. Çok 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 boğazım acıyor. Aslında dün akşam ateş çıktı. Hala biraz var. Muhtemelen benden geçti. Çünkü benim hastalığım bitince, onun hastalığı bitince benimki başlamıştı. Şimdi tekrardan ateşi var Asya'nın.
Anne.
Niye öyle oldu vallahi bilmiyorum. Bunu içeyim. <clears throat> Kahvaltı hazırlayacağım. Asya'ya krep yapacağım. Krep istedi.
Merhaba.
<laughs> Efendim anneciğim.
Anne. Böyle sıkıyorum.
Hı.
Böyle. Sıkıyorum. Anne şom.
Ne istiyorsun? Isıracağım seni.
Böyle böyle. Anne benim pasta yapsana.
Efendim. Efendim?
Anne makine nerede?
Hangi makine anneciğim? Pasta yapma makinesi mi? İçeride galiba, getireyim mi? İyi bakalım, getireyim onu da.
Bu ne anne?
Tamam, yapalım anneciğim.
Bu biraz anne.
Hı hı.
Benim biraz.
Evet, senin beyaz hamurun var anneciğim.
Anne o ne?
Bu sofra. Ay dur anne. Şeyini alsın. Sütünü alsın. Ben Asya'ya kırmızı koltuk yaptım. Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu?
Hadi ona.
Tamam, oynayalım. <laughs>
Hadi çıkart beni. Çıkart onu.
Biraz düşmüş sanki Asya. İyi misin anneciğim?
Anne o ne?
Hangisi ne annem?
Ne?
O şey. Kek.
Anne bu kek değil.
Anneye kek yap.
Bu da kepçe.
Ne?
Kepçe.
Anlamadım.
Bak bunu yapalım mı?
Yapalım anneciğim.
Hadi çıkart bunu.
Tamam, ver. Bu da çok yumuşakmış Asya.
Anne bak yumuşacık.
Hı.
Yumuşacık.
Yumuşacık, çok güzel anneciğim, değil mi?
Biraz.
Hı hı.
Biraz hamur.
Evet. Sen hamurlarla oynamayı seviyor musun?
Bak. Çakır mı? Nerede bu?
Sakladın.
Bak. Anne benim pasta yapsana. Bunu yap.
Yapayım anne. Tamam. <laughs>
Anne şişat böyle.
Tamam, açacağım anneciğim.
Ama ye önce. Ya ben neden nefes nefese kalıyorum acaba ya? Ben şimdi hazırlandım. Markete gideceğim. Zaten gördüğünüz Serhat'ın dolabını aşağı indirdim. Daha doğrusu yukarı çıkardım onları yıkamak için. Ben böyle arada bütün dolabı indiriyorum. Aşağı hepsini yıkıyorum. Dolabın içini siliyorum. Geçen yapacağım demiştim ya, yapamadım onu. <laughs> Bugün bari yapayım dedim. Bir makine çalışıyor. Dolabı sildim zaten.
Durmuştur ya da geldikten sonra yaparım bilmiyorum. Asarım onları. Yumuşatıcı bitti. Gidip yumuşatıcı alacağım. BİM'e gideceğim. Hiç diğer markete gitmeyeceğim çünkü hava buz gibi. Hava sıcaklıkları bugün itibaren bu arada 10 derece düşecekmiş. Kar falan gelecek diyorlar. Bakalım. Üşendiğim için BİM'e gideceğim. BİM'deki yumuşatıcıyı da seviyorum. Yani kötü değil. O yüzden ondan alacağım. Asya babaannesini de bu arada onu getirdim. Ateşi falan yok. Çok şükür şu anda. Daha sonra ne olur bilemem tabii. Marketten geldim. Biraz da aşağıda oturduk. Asya'ya mama yedirdim. Babaannesi çorba yapmış. Onu içirmeye çalıştım. 3-4 kaşık yedi, fazla yemedi. Ama ben onu zaten indirmeden önce yemek yedirmiştim. Çok da aç değil yani. Şimdi biraz bir şeyler aldım. Onları size göstereyim mi? Göstereyim bence. Evet, şuradan başlayayım. Şu kanepelerden aldım. Ben BİM'e gittiğim zaman bundan mutlaka <laughs> alıyorum. Çünkü tadı çok güzel. Eğer tazesini yakalarsanız güzel oluyor yani. Bunlarla mesela içini böyle kesip sabahları kaşar ya da domates falan koyup güzel sandviçler yapabilirsiniz. Güzel oluyor yani. Sonra Lupo aldım bir tane. Sonra şu Lipton Earl Grey çayından aldım. Normal demliğe çay koyup bir tane de bundan atıp normal kokulu çay yapacağım. Daha pratik olur diye içinde 48 tane varmış. Bir tane de bu çaydan aldım. Sonra çöp poşeti aldım. Ben geçen A101'den almıştım ya. A101'inkini çok sevdiğimi söylemiştim ama ben sanırım karıştırdım. Ama BİM'in çöp poşeti A101'inkini de var. Çünkü çok ince geldi bana, kokmuyordu. Hiç hoşuma gitmedi yani, o yüzden bundan aldım bir tane. Sonra bunu görünce o kadar hoşuma gitti ki bir kere. Bak, çok güzel duruyor bence ve çok güzel düşünmüşler. Hani misafiriniz geldiğinde falan çayın değil kahvenin yanında çok güzel bir şey yani sunum bence. Çok hoşuma gitti. Bir tane bu çikolatalardan aldım. Sonra BİM'den sarımsak aldım. Ben biliyorsunuz BİM'den sarımsak almıyordum. Ama sanırım menşeini değiştirmişler. Yani zaten baktığınız zaman belli oluyor yani. Küçük küçük eskiler şöyle şöyleydi. Yani kocamandı. Bunlar Çin'den geliyordu biliyorsunuz ama bu Kastamonu sarımsağıymış. Çok şükür. O yüzden ben de denemek için bir tane aldım. Yani haberiniz olsun. Sonra bir tane Doritos Nacho aldım. Sedat çok seviyor akşamları cips yemeyi. Onun için aldım. Sonra iki tane Namet'in hindi salamından aldım. Şöyle. Sabahları artık yumurta haşlayıp yediğim için böyle yanında böyle bu tarz şeyler güzel oluyor. Yani insan sıkılmıyor yumurtadan.
Sonra 2 tane süt burger aldım. Sonra bir tane kaşar peyniri aldım. Bimvezir'in. Bu güzel oluyor. Bir tane bundan aldım. Sonra Cif krem aldım bir tane. Bu çamaşır sulu mu acaba? Yok. Bunun içinde çamaşır sulu katkılı değilmiş. Bir tane Cif aldım. Sonra şu sıvı sabundan aldım. Bunun kokusu çok güzel. Ben bundan birkaç defa daha almıştım. Zaten bir tane kalmıştı sanırım. Yani herkesin favorisi bu galiba. Bir tane bundan aldım. Sonra Bulut'un şu bunun ismi neymiş? Mor. Mor kapaklı. <laughs> İsmi yazmıyor çünkü normalde yazması gerekiyor ama bir tane böyle konsantre çamaşır yumuşatıcısını aldım. Kokusu hoşuma gitti. Böyle şeker gibi kokuyor. Böyle şekerimsi bir kokusu var. Hoşuma gitti yani. Evet. Alışverişim bu kadar. Bunların hepsi ne kadar tuttu biliyor musunuz? 80 küsür bir şey tuttu. 82 lira böyle bir şey tuttu yani.
Sen o yatakta mı yatacaksın?
Evet.
Gördüm.
Alışveriş bu kadar. Bu daha mı güzel? Hadi geç yat bakalım. Bu daha güzelmiş. Dur çıkaralım çoraplarını istersen. Uyuyacaksın ama, tamam mı? Gel.
Anne, buldum.
Ama iyileşmedi mi hala? İyi olmadı mı ayakların?
Ne?
Efendim annem.
Buldum ya. Anne, kapı. Anne bunu çıkart.
Tam onu da çıkartalım hadi. Heh.
Bunu beğendim.
Hı?
Bunu beğendim.
Beğendin mi?
Bu yatağı beğendim. Anne baba yatağı beğendim.
Anne baba yatağı beğendim. İyi, sen de yat o zaman burada bizimle.
Anne sen bu senin yat. Bu senin.
Evet, o yastık benim. Baba ne tarafta yatıyor? Baba ne tarafta yatıyor?
Bu da.
Evet, anne hangi tarafta?
Bu yatıyor.
<laughs> Doğru.
Şimdi mutfaktayım. Buzdolabından yemekleri çıkardım. Dünden barbunya vardı. Bugün yemek yapmayacağım. Şöyle patates, havuçlu barbunya yemeğim var. Pilav da yapmıştım ama pilav bitti. Ama tekrardan pilav yapmayacağım çünkü kayınvalidem sarma sarmış. O var. Bunlar bize yeter. Bir çoban salata yapmayı düşünüyorum. Bir de turşu falan çıkarım, yoğurt. Bizim menüler bu şekilde yani. Evet, menüde ufak bir değişiklik oldu. Benim canım barbunya yemek istemedi.
Hoppa.
Çay içmek istedi. O yüzden kahvaltılık bir şeyler hazırladım. Sarmamızı koydum yine. Tost yaptım. Bir de o sabah aldım. Poğaçaları kızarttım.
Ben de
Açalım köpeği.
Böyle kahvaltı hazırladım yani.
Al ıslak bez.
Burcu öğrenmiş bizim geçmişte yaşadığımız olayı.
Al tut. Tut.
Devamlı beni sarmaşıktan sürmekle tehdit ediyor.
Babanı tut. Böyle yap. Böyle yap.
Ben de bunu Emre'ye söyledim.
Heh.
Emre de onun ağzını kapattı. Ama bunun karşılığında benimle yemek yemek istedi.
Oh, rahatladın mı?
Ben de o yüzden yemeğe gittim. Aramızda başka bir şey
Biz artık
Bak böyle yap.
geçmedi yani.
burada veda edeceğiz. Çünkü Asya yatacak artık.
Gel bak.
Anne dondurma yiyor.
Biraz kitap okuyacağız. Hangisi?
Dondurma yiyor.
Evet anneciğim. Hoşça kalın de ablalara. Bak kameraya anneciğim. Hoşça kalın de.
Anne konuştum.
Hoşça kalın. Bay bay.
Ay koltuk.
Bakayım. Evet.
O ne?
Hangisi?
O ne?
O şey. Kakao.
O ne?
Sıcak çikolata.
O ne?
Bu mu?
Bunu benziyor.
Onun ne olduğunu bilmiyorum.
Çiçek.
Çiçekler, evet. Hangisi? Asya, hangisi kötü kokar? Bu mu kötü kokar, bu mu kötü kokar?
Anne, o çöp koydu.
Hangisi? Çöp daha kötü kokar değil mi anneciğim?